Bayılarak izliyoruz hala denk geldiğimizde de. Yeni bir proje var mı?
Teşekkür. Var, 15 yıl önce çok beğendiğim bir hikaye vardı. Seyfi Baba isimli. Onu Orhan Baba'ya çevirecektik. O yapamamıştım. Ukde kaldı içimde. Belki de Türk sinemasında var olan 10 hikayeden bir tanesi olabilir. Bu bir uzun hikayesiydi.
Harika.
Bunu yapmak şiddetle istiyorum. Yalnız film için diyorum. Dizi biraz yorabilir bizleri de. Belli olmaz ama bu filmi yapmak istiyorum. Hele şu korona musibeti gitsin ki gidecek evelallah.
İnşallah.
Dünyamız neler geçirmiş. Dünyamız muhteşem güzel dünyamıza sahip çıkalım. Yalnız biz değil, bütün dünya insanları olarak sahip çıkalım. Ya, Yaradan yaratmış kainatı, dünyayı ve bizleri. Hepimiz aynı özden geliyoruz. Saygı duyalım birbirimize ve birbirimizi koruyalım ve bu dünyayı güzelleştirelim.
Ne güzel şeyler söylediniz.
Sağ olun.
Şarkınızı da merakla bekliyoruz. O evrensel mesajlar veren şarkınızı Sevim Hanım'a da çok selamlar iletiyoruz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederim. Sizlere de kolay gelsin. Herkese selam ve sevgiler. İnşallah her şey çok daha iyi olacak. Biz ayrıca çok büyük ve güçlü bir ülkeyiz. Bunu unutmayın. Ben amatör bir tarihçiyim. Kritiklerim iyidir ve iyi olacak inşallah. Sabırla, sükunetle, akılcı söz dinleyerek bekleyelim, gerekeni yapacağız inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Berhudar, berhudar olun.
Çok sağ olun. İyi geceler.
İyi akşamlar.